Ömer Hocam, çocuğuma her gün multivitamin vermeli miyim?
Şimdi bu sorunun cevabı çocuğa göre değişir. Ama multivitamin denilince adı üstünde işte içinde hemen hemen bütün vitaminlerin olduğu bir şurup anlaşılıyor. Şimdi çocuğun neye ihtiyacı var? Bir kere onu belirlemek lazım. Eksik bir değeri varsa vitamin, mineral tabii ki o dışarıdan gıdalarla ya da takviyelerle halledilebilir. Ama hiçbir değeri bilmeden, kendi kafamıza göre hem doktor kontrolü olmadan hem tahlil tetkik yapılmadan herhangi bir vitamini vermeyi doğru bulmuyoruz. Bırakın yararını, zararı olabilir, değil mi? Vücutta biriken, çünkü özellikle yağda eriyen A, D, E ve K vitaminleri çocukta zaten yeterli miktardaysa siz bir de multivitaminin içerisinde bunu verirseniz o zaman bu vitaminin toksikasyonunu, zehirlenmesini yaratmış olursunuz. Mesela D vitaminini evet çok seviyoruz, dışarıdan takviye verilmesini arzu ediyoruz ama kan değerini bilmeden, bilinçsizce dozunu bilmeden verilmesi çocukta ciddi toksikasyon belirtileri, özellikle böbrek üzerine zararlı etkiler olabilir. Keza yine A vitamini de öyle. Yani böyle kafamıza göre kesinlikle multivitaminleri kontrolsüz bir şekilde verilmesi kesinlikle doğru değil.